Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de BİGGER BASS Bonanza ile birlikteyiz. Kasamız sağlam. Ona lan ilk elden yoksa bir güzellik mi geliyor? Geliyor mu? Hadi be. Sevinmiştik ne güzel. Bak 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 aga. Abi bir tık yükseltsek mi acaba ya? Şansımızı kırmıyor. Bu şekilde güzel gidiyor. Bugün Tipobet'ten oynuyoruz arkadaşlar. Çok sağlam bir firmadır. Hadi lan. Abi abu geldi. Geldi be. Geldi lan. Keşke bir tık yüksek gitseydik buna lan. Hadi lan bebeğim. Hadi lan Haso. Haso güzel avlar diliyorum sana. Hadi bak yüzümüzü kara çıkartma. Al. Haso neredesin? Haso tırt ortada yok. Baba bu ne şanssızlık ya. Yok abi yok, ortada yok adam. Yuh lan, spin bitti hala geleceksin lan. Hiçbir şey yok aga ya. Abi hiçbir şey vermedi bugün. Hayret lan, hayret hayret hayret, şu güzelliğe bak. Aferin lan Haso. Çok güzelsin. Şu güzelliğe bak. Eğit yavrum benim. Ver bir tane daha Haso. Haso aşağı düştü. Lan hadi lan, spini de yakalayak lan. Abi şu güzelliğe bak ya, kaçtı ya. Ay yapma be Hasan'ım, yapma be. Olsun aga. Şu güzelliğe bakar mısın ya, 8000 lira kar. Tipobet'ten oynadık arkadaşlar. Yorumlar kısmında linki mevcut. Gönül rahatlığıyla üye olup yatırım yapabilirsiniz. 30 TL'de deneme bonusu var. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.